Diyerek bu hafta ligin zirvesini çok yakından ilgilendiren önemli bir derbinin olduğu ve de Trabzonspor'un uzun zamandır da ya da diyelim ki 6 maçın 3'ünde kendi evinde berabere kaldığı, 3'ünü kazandığı 7. karşılaşmasına çıkacak ve bu maçta alacağı bir galibiyet Trabzonspor'u hedefine emin adımlarla yürümesinde bir mihenk taşının daha eksileceğini düşünüyorum. Tabii Başakşehir maçı sonrası yaşanan bir takım büyük mücadeleye karşın muhteşem bir galibiyet ve altın 3 puan varken diğer tarafta da bazı oyuncuların sakatlanması büyük sorun teşkil etti. Zaten Batakov'un sakat sakat geri dönmesi, bir de buna yetmedi Tim'in sakatlanması sıkıntı oldu. Ancak şu bir gerçek, Trabzonspor sezon başından beri organize bir takım hüviyetine sahip oldu. Fatih Tekke liderliğinde maç kazanmak isteyen, son dakika kadar pes etmeyen, akıllı oynayan, top ayağındayken sakin olma becerisini gösteren, top rakipteyken de kompakt olarak savunma sorunlarını çözen ve Onana'nın muhteşem liderliğinde de gerçekten aldığı puanlarla ligin zirvesine adım adım tırmanıyor. Tabii güçlenen ve genç ve dinamik bir kadro yapısını tamamlayan bir Trabzonspor var. Özellikle 4-4-2 veya 4-2-4'ün her şartta organize edebilen ama o Folcarelli'nin eğer oynamaması dışında Okay'ın orta alana gelmesi ve geride de Baniya'nın oynama ihtimali yüksek ve tabii Muçi'nin de son iki maçta attığı gollerle aldığı Trabzon'u ipten dolayı bu maçta mutlaka forma şansı bulacağını ama pozisyonunun Onuachu'nun arkası mı yoksa sol kenar mı olacak onu sanıyorum sahaya çıkınca göreceğiz. Ancak Fatih Tekke'nin A, B ve C planlarını mutlaka olduğunu, yani Savic'in pozisyonunda Tim eğer oynamaz ise Baniya'nın oynayacağını, Okay'ın da ön libero'da Olay ile oynayacağını ama Boşer'in de Beşer'in de oynama ihtimalinin yüksek olduğunu buradan söyleyelim. Biz son taktik idmanında olmadığımız için sarıları kimlerin giydiğini bilmiyoruz. Genelde sarılar giyer, sarılar giyilir yani. Bu sarı giyilmesi şu manaya geliyor. Banko oynayacak oyuncu manasına geliyor. Şimdi tabii burada Bokari ve Olay'ın ikisinin birlikte oynama şansı da var. Ama bu savunmamızın merkezinde bizim zafiyet vermemize neden olabilir. Çünkü yediğimiz goller genelde göbekten geliyor.
Özellikle de Okay'ın oynamadığı zaman dilimlerinde. Dolayısıyla yani fizik gücü var, top kapma becerisi var ama Olay'ın yeteri kadar bunu 90 dakika içerisinde götürecek kalitesinin olmadığını da gözlemliyoruz. Ama Bokali'nin ise hızı ve pres gücü var ama sakatlıktan yeni çıktı. Ne kadar oynar, ne kadar katkı sağlar bunları zaman bize göstereceğiz. Dolayısıyla da hocam maçın içerisinde inanıyorum ki bunları öncesi değerlendiriyordur ekibiyle beraber. Bense maçın analizine baktığımda çok net bir kadro var. Bir tarafta oynatmak ve üreten bir Trabzonspor var. Ve bir diğer tarafta da oyunu bozmak, üretkenlik sağlayan takımın oyun alanını daraltarak savunma ağırlığını ön planda tutmak, bozmak ve direnmek isteyen bir Konyaspor olacak ki deplasmanda bunu gördü Konyaspor'un oynadığı maçlarda. Özellikle de iki takımın da problemleri var ama az olanı Trabzonspor ve kendi ev avantajı olan Trabzonspor. Bu taktiksel çarpışmada sanıyorum tek yönlü oyun olacak. Bu tek yönlü oyunda tamamen Trabzonspor'un topa sahip olma isteğiyle olacak ve üçüncü bölgeye çabuk yerleşebilen bir Trabzonspor, üretkenlikten uzan, tamamen savunma refleksiyle oynayan Konyaspor'a karşı tek kale oynayacak diye düşünüyorum. Tabii bu arada da inanılmaz duran top yağmuru olacak. İşte bunlardan biri de korner, diğeri de frikikler. Trabzonspor bunlardan gol buluyor. Ve ilerleyen her dakika Onuachu'nun etkinliğinin artacağı, eğer kenarların, duran topların Onuachu'yla hedefli orta yapıldığı zaman Trabzonspor zorlanmadan erken golle farka bile gidecek. Tabii bunlar kolay olmayacak. Ve bu arada ben inanıyorum ki maçın, ligin en çok korner atan Trabzonspor'un attığı zaman dilimi ve maçı olacak diye de düşünüyorum. Tabii yani maçın bankosu kesinlikle Trabzonspor'dur. Saha içi verileri bize ibreyi böyle gösteriyor. Yani bugüne kadar oynanmış maçlar, puan cetvelindeki konum, bulunduğu sıralama ve Konyaspor'un da Çağdaş Atan'la önce gol yememeyi hedefleyen 10.5 savunma oyuncusuyla oynayacağını düşünüyorum. Ve noktayı burada koyuyorum. İnanıyorum ki pazartesi günü de maç sonunda da bunları konuştuklarımızın çıktığını konuşma ihtimalimizin yüksek olduğunu düşünüyorum. Tabii diğer taraftan da Biliyorsunuz ligimizde inanılmaz rağbet gören, dünyadaki ilk 4-5 klasman arasına giren büyük bir derbilerden biri olan Galatasaray Fenerbahçe derbisi Kadıköy'de oynanacak. Derbilerde Galatasaray'ın eksikleri var ve bunlar da Osimhen, Lemina gibi takımın skoruna direkt, direkt etki eden bireysel yıldızların durumları net değil. Dolayısıyla da bunları ancak maçın içerisinde, maç öncesi kadroda göreceğiz. Bu arada Yasinkol'un da yönetti Galatasaray'ın maçlarında Beşiktaş'a karşı Galatasaray'ın berabere ve mağlup olduğunu da derbilerde gözlemleyebiliyorum. Dolayısıyla da Osimhen'in oynamaması Galatasaray adına çok büyük sıkıntı. Ama Icardi oynadığında da maçın yıldızı olabilir Galatasaray lehine diye düşünüyorum. Kadıköy'de kazanmak tabii ki muhteşem bir şey Galatasaray adına ve derbilerinde çok özel olduğunu bilen Galatasaray futbolcularının her ne kadar güçlü bir kadroya sahip olsa da kalan oyuncuları, yani sakatlık dışı kalan oyuncuları en son oynanan Şampiyonlar Ligi karşılaşmasında 9'a 6 gibi pozisyona girdiler. Yani 9 kez Union girerken ve bir gol bulurken, bir topu direkten dönerken Galatasaray'ın bir topu sadece direkten döndü. Diğerleri de çok cılızdı. Ve doğru kadroyla Galatasaray çıkabilecek mi? Icardi maçın yıldızı olabilecek mi? Bunları da maçın içerisinde göreceğiz. Ve Galatasaray'da geçen sene Fener'i yendi ama Beşiktaş'a kaybetti ya da berabere kaldı. Ve Fener'le de evinde berabere kalmıştı, hatırlayın. Ve galibiyetlere hasret bir görüntü var. Ama bu görüntü Galatasaray'ı ne kadar zorlar, ne kadar hocayı. Yani maçın sonunda hakemi konuşmazsak hocaları konuşacağımıza inanıyorum. İlk gol bu derbide maçın kazanılmasında ya da puan alınmasında belirleyici rol oynar. Golü atan taraf kesinlikle hem psikolojik hem de taktik olarak üstünlüğü ele geçirip rakibinin daha fazla psikolojik sıkıntılara sokacaktır. Fenerbahçe'nin topu, yani Galatasaray'ın topla almada üstün olmasına rağmen üretkenlikte sıkıntı yaşadığını son haftalarda ligde görüyoruz. Fenerbahçe ise topu rakibe bırakıp üstüne çekip çabuk çıkıp çabuk adamlarıyla, süratli adamlarla, özellikle Kerem ve Oğuz gibi oyuncularla çıkıp Galatasaray kalesinde pozisyon bulup goller bulabilir mi? Bunlar tabii sadece bir de Galatasaray'ın bu alanda duran toplarda eski kalitesi yok Osimhen olmadığı için, ama Fenerbahçe'nin duran toplarda en fazla gol atan takım olduğunu da ben buradan söylemek istiyorum. Yani Fenerbahçe'de ciddi bir eksik yok gibi duruyor. Ama Domenico Tedesco'nun yüksek tempolu bir baskıyla, planıyla çıkacağını tahmin ediyorum. Özellikle ilk 20 dakika içerisinde Galatasaray'ı savunma hatasına zorlayıp yoğun bir baskı kurup buradan skor elde etmeye uğraşacaktır. Ama bunu yapmak için de önde Nene, Duran ve Kerem'in mutlak rakibe basan, mücadele eden oyuncular olması lazım ki arkadan Asensio'ya pozisyon versin. Ama Fenerbahçe'de gerçekten İsmail'in son haftadaki performansı da göz kamaştırıyor ve bunu da söylemek isteyelim. Yüksek pres ve ikinci topları Tedesko ve Fenerbahçe'nin baskıyla beraber getireceği istekler ve şanslar olacaktır. Ancak Galatasaray'ın da buna nasıl cevap vereceğini zaman içerisinde, oyunun içerisinde göreceğiz. Rekabette Fenerbahçe açık ara önde. Ama bunların hepsi maçın içerisinde bir anda değişebilecek durumlar. Yani rekabetin bile bir anda geri plana atılabilir diye düşünüyorum. Ve sonuçta mücadele çok sert ve sessiz geçmeyecektir. Hakemin sarı kartlarına çok başvuracağını zannediyorum. Yasinkol bu maç için yani son derbilerde özellikle Beşiktaş, Fenerbahçe ve Beşiktaş Galatasaray derbilerinde gösterdiği performans nedeniyle atandığını düşünüyorum. Ancak taktiksel olarak Fenerbahçe'nin kendi saha ve seyirci avantajını kullanarak Galatasaray'ın üstüne daha ofansif zenginlikle oynayacağını, Galatasaray'ın ise bu baskıyı kaldırmak için daha soğukkanlı kalacağını ve ilerleyen bölümlerde oyuna ağırlığını koyacağını tahmin ediyorum. Maçın %50 berabere bitme ihtimali yüksek olsa da %50'de Fenerbahçe kazanır, Galatasaray'ın ise kazanma şansının olmadığı bir 90 dakika yaşayacağımızı düşünüyorum. Ama önemli olan Fenerbahçe taraftarının sportmenliğinin kalitesinin yükselmesi, Türk futbolumuza getirisinin çok iyi olacağını da buradan söylemeyi arzu ediyorum. Teşekkür ediyorum ve yayınımı son